Demirkent Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İnsanların sayılı heyecanlı akşamları vardır. Aslında çok toplantı yaptım. Çok güzel etkinlikler yaptık ama burası bugün, bu akşam benim için çok özel.
Ne de olsa kader gayrete aşıktır ve düz bir tırtılın alışılmadık derecede zarif bir kelebeğe dönüşmesinde sihirli bir şeyler vardır diye okumuştuk. İşte Demirkent imzası da tam da bu nedenle bu logonun altında yer alıyor ve biz bu imzaya layık olmaya çalışacağız. Sizlerle birlikte saygılarım ve sevgilerimle iyi akşamlar.